Kendime anlattığım küçücük bir şey var. Dünyada diye bir şey yazdım. Dürüsttür sözüm, görür kalp gözüm, topraktır özüm benim dünyada. Ekmek su aşım, dertlidir başım, doğruyla işim benim dünyada. Şarkıyla sazla, nazla niyazla, her işim aşkla dünyada benim. Bilmem ne payem, nedir hikayem, mutluluk gayem benim dünyada. Kabe'm insandır, Tanrı'dan candır. Kul hakkım vardır benim dünyada. Bir fani kulum, kırıktır kolum, aşk olsun yolum benim dünyada.
Çok güzel.
Aşkla aşkla diyorum. Yolumuz aşk olsun hakikaten.
Evet, aşksız evet.
Aşka varsın her yol.
Dünyanın tadı aşksız olmaz.
Yunus Emre'nin çok güzel bir sözü vardır. O der ki bu dünyada aşksız yürüyen beden diye sırtında bir ceset taşır diyor.
Çok doğru söylemiş. Ben de.
Yunus Emre.